Evem e, ve son dinleyicimizin son bir suali daha vardı. Dinleyicimiz diyor ki Ben evde namaz kılıyordum dedi. Hanım da yan tarafta baş açık oturuyordu. Dedi. Benim namazıma zarar olur mu? Hayır olmaz. Gus mahsul yok. Yabancı kadın otursa yabancı kadın otursa da mahsul yok. Sadece orada olan mesela bir odada namaz kılarken yabancı bir kadın gelip orada oturmuş olsa kapı da kapalı olmuş olsa bunun namazına zarar vermez yine. Halvet olur, haram olur, günah olur. Niye? Yani i̇kisi birbirine yabancı. Kapalı odada kalıyor. kapalı odada kalıyorlar. E peki öyle değil de efendim, öyle değil de kızı var, hanımı var. Yabancı bir kadın da geldi, oturdu. O da başaçık oturuyor o da. Bu da burada namaz kılıyor. Namazı olur mu? Olur namazı olur. Yani herhangi problem yok. Şimdi ne işlerden bazılarının hatırına gelebilir. Efendim siz böyle dediniz falan. Ya durumlar durumlarda. Mesela adamcağızın evi bir tane odası vardır yani. tamam mı? Başka der. Veyahut da soba kullanıyordur. Hava kıştır. Tek bir yerdedir. Başka yere gidip oturamıyordur falan. Böyle bir durum. Böyle bir durum söz konusu olduğu zaman namaz olur mu? Ya, kitaplarda olur diye yazmış. Biz de onları naklediyoruz. Şimdi kalkıp ha demek ki öyle falan. E, biz de aynı şekilde dam sözleri getirelim mi? Namaz kılarken. Ha, önüne koy, arkana koy. Ha, bir taraftan aynı şekilde çalgıyı çal, dam sözler, namaz kıl. Olur ne yani Bir şey olmaz tabii ki. Onu öyle abartmak, öyle söylemek o uygun değil. Demek ki efendim, e, belki dinleyicimizin hatırına şu gelmiştir. Şimdi kitaplarda anlatılıyor. Mesela namazı mekurlarından anlatılıyor. E, buyuruyor ki, namaz kılarken, insan veya hayvan resmi, canlı resmi dedikleri o kitaplarda insan veya şey değil, ağaç resmi, deniz resmi, güneş resmi değil. Hayvan. Hayvan ve insan. E, dört ayaklı ile iki ayaklı kastelik <laughs> Veya kanatlılar. <laughs> veya kanatlılar. Şimdi, e, tam namaz kılacak kıble tarafında varsa bu resimler veya namaz e, durduğu zaman sağ tarafında ve sol tarafında varsa, tahrime mekruh diyor. Reklama zine oluyor ama mekruh işlemiş oluyor. Arkasında er ise te tenzih mekruh olur. Yani resim bulunmamalı. Resim bulunmamalı. Ama e, insanın kendisine tapılmamış. İnsanın kendisine tapılmamış. Mesela e, efendim işte dışarıya gittim de bir yerde namaz kılacaktım. Ağacı kendime siper edindim. E, namaz kıldım. Acaba ben ağaca mı tapmış oldum? Ağaca mı secde etmiş oldum? Ağaca mı secde etmiş oldum? E, hayır değil. Ağacın kendisine öyle tapılmamış zaten tamam Onu temsilen putlar yapılmıştır. Yani tabiat kuvvetleri olarak sembol yapmışlardır. Canlı falan. resimleri de öyle. Yani orada mesela resim değil de hayvanın kendisi bulunsa önümüzde diyelim ki e, işte balıklar var ya da bir tane kuş var. Mahsur olmaz. Mahsur Ama olur. onun resmi olsa mahsuru var. Mahsur olur. Ee, şimdi öyle değil de biz mesela çocukken köyde e, koyun keçi otlatmaya giderdik. Bilhassa kuzu olarak otlatmaya giderdik. Namaz kılarken etrafında dolaşıyor, elinden dolaşıyor. Gelip o hele kuzular, olaklar gelip kucağına oturuyor bile. Bir de seni yalıyor. ama. <laughs> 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 Onları çıkardığı bir de ses olurdu. Ben de kulaklarını ısırırdım. Hep annem derdi yapma oğlum falan ama çok hoşuma giderdi. Hatta geçenlerde bir tane video bilmiyorum size de geldi mi? Ee, onu onu işte, böyle birden daha o çocukluk dönemine gittim falan. Kucağına alış, almış alıştırıyor. Kulağından ısırıyor oğla. E, yalandan şöyle şey yapınca o mea diye bağırıyor. Ne? Ne diyorsun? Yalan söyleme dedi. Yani, ısırmadı, Onun ağzı kulağa yaklaşır diyor. <laughs> gibi bağırıyor. Diyor. Evet ısırmış gibi bağırıyor. Ya yani, onlar da sıradan hayvanlar diye Gelecek tehlikeyi hissediyor falan. Her şeyin küçüğü sevgili olduğu için onlar da öyle sevgili oluyor. Dolayısıyla oğlaktır, sığırdır, inektir. Önünden geçiyordur. Efendim ben bunları tapmış buyuruyor mu? Hayır tapmıyorsun ayet etmiyorsun. Namaza mani miydin? Değil. Efendim koyunların arasında namaz kılabilir mi? Kılabilirsin. Sığırların arasında kılabilirsin. Atların arasında kılabilirsin. Biraz daha ağırlığa söyleyeyim. Eşeklerin arasında kılabilirsin. Kılabilirsin. Evet. Mahsus söz konusu değil. Domuzların arasında. E, domuz da olmuş olsa namazına mani değil ki. O da bir hayvan. Yani. O da bir hayvandır netice itibariyle. Eti yenmez. Eti yenmez. Evet. O ayrı bir mesele. Mesela şeyde Cenab-ı Hak menetmiş, yasak etmiş, getmiş, bazı özellikler vermiş. Ama netice itibariyle lüzum olmadan veya da bir zarar verdiyse şey yapmadan onu da aynı şekilde öldürmek. Eziyet, etme, eziyet, etmek. Vay domuz sen bizim iş tarlaya girdin bunları yaptın falan öyle bir şey yok. Öldüreceksen de öyle aç çekmeden süratli bir şekilde öldürmen gerekiyor. Yılan da öyle. Timsah da öyle. Yani Cenab-ı Hak her birini yaratmış. Sahibi onlar mı? Evet sahibi. Sahibi Cenab-ı Hak. Onların da sahibi Cenab-ı Hak. Özür dilerim. Dolayısıyla efendim ee, ben namaz kılarken dedi hanım baş açık orada oturuyordu. Benim namazıma bir zararı oldu mu olmadı. Resme de benzetmesin bunu. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden. Biz teşekkür ederiz efendim. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız.